Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizler beraber SUKUSHİ yapacağız.
Beraber SUKUSHİ yapacağız. Bakın şimdi ben burada arkadaşlar bir futbol topu çizeceğim. Onun için yuvarlak çizdim bir tane.
Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, sukuşiyi bilmeyenler varsa biz eskiden e, önceden yani dün deneme olarak yapmıştık.
Şimdi bir bakın gözüküyor mu?
Böyle böyle sıkabiliyoruz.
Ben kendimi yapmıştım ama kaybettim. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Ee, durun bir dakika arkadaşlar.
Ee,
Evet arkadaşlar, herkesin önünde olan malzemelerle.
arkadaşlar şimdi telefonumuzu yaslayacak yer bulmaya çalışıyorduk. Şimdi bulduk. Şöyle yaslıyoruz telefonumuzu arkadaşlar. Ee, malzemeleri bir ilk önce anlatalım mı?
Ee, arkadaşlar bir tane e, kağıt.
Öncelikle boya kalemleri.
Yani siz, siz mesela
Kağıt. Kaç tane yapacaksınız o kadar kağıt.
siz boyama kalemi çok kadar çok. Ben mesela futbol topu yapacağım için benim çok kadar gerek yok. Kağıt. Sonrasında bant. Bant şuradan. Şöyle.
Makas. Bir ışığı açalım mı?
Ve makas. Ve bir de poşet şöyle. İçine olması için. Şimdi işte arkadaşlar. Dur bir de bir futbol topu.
İlk önce ne çiz- sen ne çiziyorsun Poyraz? Hmm. Arkadaşlar kağıtlarımız burada. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz siz de. Kağıtlarınızı A beş olur, A dört olur.
Evet. Bir şey söyleyeceğim Yusuf. İlk bence bir yukarıya assaydık ki arkadaşlarımız görebilsin. Değil mi?
Hmm.
Arkadaşlar böyle
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
ee, Yusuf da yayına başladı, onun için arkadan beraber ses geliyor. Ee, bir şey arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
like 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 like
Like atın. Tamam. Malzemeleri anlattık değil mi?
anlattım ben.
Ha, ben anlatmadım. Boya kalemleri arkadaşlar.
Arkadaşlar kendisi için bir daha anlatıyor.
Ee, bir tane kurşun kalem. Kağıt. Poşet. Bant ve makas.
Arkadaşlar yeni bir haber çıkmış. Eğer e, bizim videolarımıza abone olmayanlar ve like atmayanları Ayşe Kocagöbek yiyormuş.
Evet, Ayşe Koca Göbek diye biri var arkadaşlar bizim evde. O herkesi yer.
Evet. Mesela e, kalemlerin mesela bakın ayakkabıyı bu hale getirdi bakın. Bu bir ayakkabı.
Bana gösterir misin?
Bak ayakkabıyı yedi.
Bakın arkadaşlar, ayakkabının altı falan her tarafı delik ama acaba neden delik?
Küçülttü oğlum ayakkabıyı. Bir çekti.
Eridi yani.
Oğlum nasıl yapıyor? Süper gücü var çocuğun, inanmıyorsunuz.
Şimdi ben ne çizsem tam bilemedim.
Futbol topu çizebilirsin. Basketbol topu çizebilirsin.
Ha, buldum.
Ne?
Söyle la.
Sürpriz.
Ya Yusuf. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok gıcık bir şey. Yusuf söyle ya.
Ya sana değil ki sürpriz. Sen bakabilirsin. Ben arkadaşlara diyorum.
Arkadaşlar Yusuf ben bile sinir olduysam arkadaşları düşün.
Ne?
Ben bile sinir olduysam arkadaşları düşün, çıldırır.
Ya onların şey yapma... Zaten çizdikten sonra göstereceğim. Hem onlar videoyu ileri alabilirler ama sen zamanı ileri alamazsın.
Arkadaşlar ben... Hmm.
I'm down.
Arkadaşlar ben... Hayır, benim resime yeteneğim gram yok ya. Aslında var da. Bir türlü futbol çizemiyorum.
Neden ama neden?
Harry Potter çok güzel çiziyorum. Futbol çizemiyorum. Ya.
Aa.
Arkadaşlar Yusuf çok kötü bir şey çiziyormuş. Videoyu ileri alabilirsiniz.
Hayır almayın arkadaşlar.
Benimkini almana gerek yok. Yusuf'unkini alın. Yusuf'a like atmayı, like atmayı unutun. Arkadaşlar ben mi Yusuf mu? Arkadaşlar hayır bak. İlk önce şöyle çok güzel bir şekilde gidiyorum ya. Sonrasına sonrasına Allah bilir bak. Oğlum dağ oldu.
Ben iki tane yapacağım.
Devamı dağ gibi.
Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar biz bir şey unuttuk. İki tane kağıt lazımdı.
Tamam alacağız sonra.
Dur ben alayım getireyim. Sen devam et.
İki tane kağıtı ne yapacaksınız diye sorarsanız arkadaşlar. İki tane kağıt birleştireceğiz. Mesela tek bir tane bu kağıtta resim olacak. Bu kağıtta ise bir boş bir kağıt olacak. Bu ikisi birbirine birleştireceğiz. İçine poşet koyacağız. Şurada bir boşluk olacak. İçine oraya poşet koyacağız. Sonra bantlayacağız.
Benim kamerayı bir anlatsaydın diyorum.
Böyle pıtı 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 pıtı. Arkadaşlar anlatayım arkadaşlar. Bu üstünde resim var. Bunun üstünde resim yok diye düşünün. Ee, bunları buradan bantlayacağız. Şöyle sadece bir tanecik boşluk bırakacağız. Onun içine poşet koyacağız. Buraya kapatacağız. Olacak. Ben arkadaşlar bu arada futbol topu çizmeyeceğim. Çok kötü çiziyorum çünkü.
Yo ben daha kötü çiziyorum.
Hayır ben daha kötü çiziyorum.
İki tane yapacağım ben de. Ama ikincisini ne yapacağım ki?
Çizemezsin kanka. Aynen. Bence resim yapmaya. Kara kalem daha iyi.
Al.
Koy yere.
Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Siz az önce bir şey görmediniz.
Arkadaşlar bu arada biz bunu hiç kimseden çalmadık. Kendimiz akıl ettik değil mi Yusuf?
Evet. Özellikle de <laughs> neyse sponsorluk yapmayalım.
Kendimiz akıl etmedik mi Yusuf?
Evet. Tam da öyle yaptık.
Ben öyle yapıyorum. Bekle ben de şunu çıkarttım aga ya.
Arkadaşlar videoyu lütfen ileri almayın.
Arkadaşlar lütfen Yusuf'un ileri alın. Benimkini almayın.
Seninkini de alsınlar çünkü seninkinin devamı çok komik oluyor. Öteye de dünyanın en güzel şeyi oluyormuş. <laughs>
Arkadaşlar ne çizeyim? Yani arkadaşlar bakın biz bunu yapacağız ya. Eğer çünkü mesela e, bu bin like geçerse yaptıklarımız,
Abartma ama neyse. <laughs>
ikimizinki bin like geçerse ne yapacağımızı siz seçiyorsunuz yorumlarda. Hadi bin like değil de e, yüz, yüz yirmi like.
yüz like.
Yani yüz like geçerse siz seçiyorsunuz.
Normalde benim videolarım, yani uzun videoların görüntülenmesi yüzü zor açıyor, zor aşıyor ama.
Dur bir düşüneyim, ne çizebilirim.
Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Kesin hiçbir şey yapmıyorsunuz. Arkadaşlar ne yaptıysa yorumlarda yazmayı unutmayın.
Para, para. Arkadaşlar ben size ne yaptığımı söyledim.
<gasps> Yırtıldı be. Önde oy.
Arkadaşlar ben bir çocuk çizeceğim.
O çocuk da sensin. Şaka, sakın Kübra falan çiziyorum deme.
Bu ne çizdiğimi ben de bilmiyorum.
Tamam, bundan başka ne çizebilirim? Ben onu düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar hazır mısınız? Gösteriyorum. Evet. Abone ol ve like at.
Bitirdin mi lan sen?
Ne?
Bitirdin mi?
İkincisini de yapacağım daha da.
Lan sen çok kolay kötü yapmışsındır. Ne kadar kolay yapıyorsun.
<laughs> Çok kötü oldu. Ama bir tane daha yapacağım ben arkadaşlar.
Bu ne ya?
Ama ikincisi ne olacak onu bilmiyorum. Harry Potter'da squishy yapmak istiyorum ben şu an ya.
Ben de arkadaşlar biz Harry Potter yaptık. Bizi çok iyi takip edenler bilir.
Evet, benim bin sekiz yüz görüntülenme videomda var arkadaşlar.
Arkadaşlar kesin Yusuf'un boynuna kalem geçirmedim. Hiçbir şey görmüyorsunuz.
Zaten kameraya ben böyle baktığım için gözükmüyor.
Da, da, da.
Olamaz, kalemim kırıldı arkadaşlar.
Allah.
Videoya like atıp kanala abone olursanız düzelir.
Her like, her like bir kalem arkadaşlar.
Arkadaşlar videoya like attı. Kalemimi tamir ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Kalemimi tamir ettim.
Oğlum. Neyse.
Burada herhalde bir Suriyeli delisi var ama.
Arkadaşlar bizim evde Suriyeli bağımlısı var. Arap bağımlısı kendisi. Değil mi Yusuf?
O kim?
Sence?
Bilmem.
K ile başlıyor. Ü ile devam ediyor. Sonra B geliyor.
Arkadaşlar kesinlikle bu kişi
Senin kardeşin değil.
Gubun Kübla'nın dın dın gang gung gang gon diye bir ismi var. Değil mi Poyraz?
Yok, onun da Kübra değil miydi?
Yok.
Sildim.
Aa!
Döndürdüm le.
Ben lollipop çizeceğim.
Kendine mi çizdin?
Hocam ben oraya çizdim muzu.
Arkadaşlar bu salak.
Ben sponsor değilim. Sensin sponsor.
Benim nerem sponsor? Ben ne yaptım arkadaşlar sponsor?
Geçen çektiğimiz videoda e, de, e, sponsor değiliz. O yüzden her reklam çıktığında e, önünü kapatacağım dedin.
Hmm.
Ondan sonra reklam çıktı. Sen reklam bitene kadar bekledin. Ondan sonra reklamı değiştirmedin üstüne üstlük.
O videoyu sildim.
Neyse tamam onu boş ver de sen bana silgiyi ver hadi.
Oh. Ar arkadaşlar görmüşsün de.
Yolla gitti.
<laughs>
Yani çok tatlış olmuş. Dur dur tekrar göster, tekrar göster.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sadece size göstereceğim.
E, göstermezsen küserim. E, ben de merak ettim.
Arkadaşlar göstereceksin.
Tamam.
Bak.
Gözükmüyor ama şu an.
Arkadaşlar gösterme. O arkadaşlar en son görecek. <laughs>
Tamam be.
Onlar Yusuf taktik işte, benim videoma girmek zorunda kalacaklar.
Yo, en sonunda dedin ya.
Şuradan bir adamın ağzını like yapacağım. Ya!
<laughs>
Yusuf! Vallahi küserim.
Tamam be.
Yusuf yaptı arkadaşlar. Bakın. Ben böyle böyle yapmam. Ben böyle böyle yapmam.
Ben dibine sokmadım en azından. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ödeştim.
Arkadaşlar ben bugün çocuğun ağzına Nike şart yaptım.
Evet, like, like kusuyor.
Yo, Nike dedim.
Nike mı?
He.
He, ben de like sandım. Ne yapıyorsun ya kamerama?
C D aldım. Senin kameranla ben ne yapayım?
Çay yap.
Arkadaşlar böyle salakla bir şey var. Çay yap, çay yap, çay yap.
Ne yapayım da salakça bir şey? Ya üf. Arkadaşlar biraz fazla uzun oldu herhalde video ya. Tam on üç dakikada çekiyoruz.
Abi benimki biraz fazla büyük oldu ya.
Bence seninki biraz fazla büyük ve de like burunlu oldu. Like burunlu.
Benim vücut çok büyük oldu.
Ne?
Arkadaşlar. Şimdi bakın. Adamın böyle. Çok iyi ya.
Ay, gösterir misin?
Gel buraya.
<laughs>
Göremiyorum ki.
Ay, göster. Çok sadece bir saniye, saniye falan. Arkadaşlar bu bu çocuğun kanalının aboneliğinden çıkmayı unutmayın.
Alın göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Güzel bir şey değil mi arkadaşlar?
<laughs> o o o aa çok zayıf.
Ne kadar da zayıf bir adam. Şimdi squishy yapacağız arkadaşlar ama biz bence resimleri boyamayı falan onları yaptıktan sonra gelelim çünkü yoksa çok uzun sürecek. Arkadaşlar biraz so- e, sonra işte böyle sonuna gelebildik. Poyraz'ım hala devam ediyor ve de boyama kısmına geçmedi. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. İki kere de arka arkaya koyup kesiyoruz. Gördüğünüz üzere.
Yusuf beraber geçecek.
Evet de seninki çok uzun sürdü.
Tamam bitiyor.
Bir, iki, üç ben başladım.
Bitiyor.
Ya hem aynı anda kesemeyiz ki.
Ha?
Aynı anda kesemeyiz ki zaten. Sen beni beklemek zorunda kalacaksın herhalde. Başladım. Kesiyorum. Arkadaşlar ben kesiyorum. Siz de
Like atıyorsunuz.
like atıyorsunuz, evet. Eğer siz de yapıyorsanız ee, tamamen dibinden değil yakınından yavaşça kesiyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Tamam. Boyayacağım mı?
Boyadım. Çabuk. Benimki çok küçük oldu lan.
Benim.
Oğlum. Benimki çok fazla küçük oldu değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar bunu nasıl squishy yapıp oynayacağız acaba ya? Arkadaşlar like atmayanları Ayşe göbeklerini açıyor. O yüzden like atın. Ve de kanala abone olun. Abone olmayanların göbeklerini uyurken açıyor. Ve de korkutuyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın böyle olduğuna göre poşeti alıyoruz.
Makas işi bitti var. Bak makas var.
Ah. Arkadaşlar video biraz fazla uzun oldu.
Dur benim kağıdım nerede lan?
Ne?
Benim kağıdım nerede?
Orada.
Şuna bakıyoruz.
Arkadaşlar videoda çok fazla durdurma var çünkü video biraz abartı fazla uzun oldu.
Yusuf uzun falan değil ya.
Tamam şunu bir şuradan keser misin?
Hayır. Abartı uzun, abartı uzun. on dakika oldu neredeyse.
Ya yirmi dakika oldu benimki. Sen benden sonra başladın. Dedi seninki şu an çekmiyor.
Durdurmuş değil misin sen şu an? Eğer durdurduysan ben bir sıkıntı yok ha.
Bir dakika ya. Ha, devam ediyorum. Korktum.
Seninki yirmi dakika mı olmuş?
Evet, daha yeni yirmi dakika oldu. yirmi dakika olmuş. Arkadaşlar çok kork... Ya ver. Kapıyı. Ben gene çok küçük oldu oğlum ya. Şuna bak.
Adam akıllı bir bant alamadım be.
Oğlum arkadaşlar ben birazcık daha büyüteceğim.
Arkadaşlar kesiyoruz bantımızı ama siz burada bir ebeveynden yardım etmeyi unutmayın.
Yardım almayı etmeyi değil. Ebeveynler. Ebeveynler neden yardım etsin?
Arkadaşlar kesinlikle şu an ge- e, gelen sesteki YouTuber'dan çalmadık.
Ya sus ya.
Ama çalmadık.
Onların...
Onlar bizden çaldı. SUKUSHİ yapımında arkadaşlar.
Yusuf valla senden nefret ediyorum ya böyle yaptığın için. Böyle yapınca gerçekten nefret ediyorum. Çalmadık. Sadece gördük. Gördük, mantıklı dedik, biz de yaptık. Çalmak değil bu.
Farkındayım. Ça-
O zaman çaldık da falan deme.
Çaldık mı dedim ben? Çalmadık dedim.
Rol yaptığın herkes çok iyi biliyor.
Arkadaşlar Poyraz'ın tarafında olanlar videoyu like atsın. Benim tarafımda olanlar kanala abone olsun.
Herkes like atacak videoya. Arkadaşlar benim tarafımda olanlar hem benim kanalıma like atsın hem de abone olsun. Yusuf'un kanalına like falan atmasın.
Arkadaşlar kesinlikle size bir şey söylemedim.
Makası ver, makası, makası al. Alıp saklayıp götürüyorsun şu makası.
Poyraz'dan gizli. <laughs> Ya veremem.
Yusuf, makası ver.
Hem ben de şu bantı kesince vereceğim.
Çocuk iki saattir bir şey yapıyor.
Al.
Allah'a şükür. Padişahımız izin vermiyor da.
Evet izin vermiyorum. Bu bir. Ben senin padişahım iki.
Herkes kendisini her zaman bir şey sanar. Bu çocuk. Ama aslında hiçbir şey değildir.
Sen ne yapıyorsun? Şu makasla kesmeyi bilmiyorum ya.
Sen kesmeyi bilmiyor olabilirsin aslında.
Kesmiyor Yusuf, kesmiyor, kesmiyor.
O zaman ben nasıl kesiyorum?
İki kat şeyi kesmiyor, kağıdı kesmiyor. Allah'a şükür.
Arkadaşlar biraz fazla küçük oldu benimki. Benim poşeti diyeceğim de.
Ya bak şuraya gelince bir şey oluyor. Allah şükür olsun. Ver diğer kağıtını.
Arkadaşlar etrafını bantladık ve de ilk sukuşumuz hazır. Abone olun ve de like atın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Poyraz arkadaşımız hala sukuşisi için biraz uğraşıyor.
Yok bitti benimki. Sadece kapatıyorum etrafını ben.
Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Dur beklesene iki dakika, ben de kendimkini göstereyim.
Poyraz arkadaşımız da bitirsin ve de videomuzu bu şekilde bitirelim. Şimdi Poyraz arkadaşımızın videosunu bitirdiği zamana geçiyoruz. Geçelim mi arkadaşlar? Hop. Hop. Ve de geldik arkadaşlar. Poyraz arkadaşımız da bitirdi. Bir iki dakika falan sonra. Sık bir göster.
Aa. Sen kapatsana oğlum şurayı.
Kapatacağım oraları falan sonra. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve de videomuza like atmayı unutmayın.
Like.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum.